Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran özetleri yapıyoruz. Konumuz elektriksel potansiyel. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Elektriksel potansiyel konusuna başlamadan önce sizlere önerim bu konunun tam olarak anlaşılabilmesi için öncelikle elektrik kazandıran formüllerini izlemeniz, sonrasında da sırasıyla elektriksel kuvvet, elektriksel alan, elektriksel potansiyel enerjiyi kazandıran sorularıyla beraber izlemeniz, uygulamanız ve soruları bir kere de sizin çözmeniz. Hadi geçtik son başlığımız elektriksel potansiyele. Daha sonra düzgün elektrik alan ve kazandıran sorularla bu konuyu tamamen pekiştireceğiz ve her yıl üniversite sınavında soru çıkan bu konudan soru kaçırmamış olacağız böylelikle. Elektriksel potansiyel enerji kazandıran özetlerinde öğrendik ki herhangi bir noktasal Q yükünü sonsuzdan başka bir yükün elektrik alanı etkisindeki bir noktaya sabit hızla getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıyorduk ve bu işe o yükün elektriksel potansiyel enerjisi diyorduk. O halde getirilen yük pozitif birim yüklü bir tanecik olursa aynı tanım getirilen noktanın elektriksel potansiyelini veriyor. Yani aslında biz elektriksel potansiyeli de öğrenmişiz. Dikkat! Bir Q yükü etkisindeki pozitif ya da negatif bir Q yükü etkisindeki herhangi bir noktanın ismine L noktası diyelim. Bu noktaya yerleştirilecek, sonsuzdan getirilip yerleştirilecek pozitif birim yükün sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji o noktanın elektriksel potansiyelidir. Yani sizden bir noktanın elektriksel potansiyeli isteniyorsa o noktaya artı bir birimlik pozitif bir test yükü koyuyorsunuz ve o noktanın elektriksel potansiyelini bulmuş oluyorsunuz. V sembolüyle gösterilir. Skaler bir büyüklüktür. Birimi SI'da volttur biliyorsunuz elektriksel potansiyelin ve hesaplama yapılırken yükleri işaretleriyle beraber kullanacağız. Yani cebirsel toplama ve çıkarma yapacağız. Kazandıran formüllerde de gösterdiğimiz üzere bir noktanın elektriksel potansiyeli KQ bölü D ile bulunur ve burada birden çok nokta varsa skaler toplama çıkarma yapılır. Çünkü kavramımız skaler bir büyüklük. Kazandıran sorularda da göstereceğim. Dikkat etmeniz gereken sizden istenilen noktaya artı bir birimlik test yükünü koymanız. Noktasal yük soruları için şekildeki formülü kullanıyoruz. Hareketli yük soruları için yapılan işi örneğin istedi. Q çarpı delta V matematiksel modelinden gidiyoruz. Burada delta V kullanmamızın yani potansiyel değişimi kullanmamızın sebebi götürülen yükü iki nokta arasında hareket ettiriyor olmak. Ve örneğin A noktasından B noktasına götüreceksiniz. Q çarpı V son eksi V ilk yani VB eksi VA işlemini yapmanız yeterli.
B ve A noktasının potansiyellerini sabit olan yükten ya da yüklerden bulursunuz. Soru çözümlerinde göstereceğim. Eğer işin içinde elektrik alan varsa da V eşittir E çarpı D matematiksel modelini kullanacağız biliyoruz. Delta V kullanmalıyız iki nokta arasında hareket söz konusuysa. Formüllerde lütfen boğulmayın. Sabit yükler için V eşittir KQ bölü D, hareketli yükler için W eşittir Q çarpı delta V ve delta V eşittir E çarpı D duruma göre hangi formül gerekliyse, hangi bilgiler verildiyse kullanacağız. Dediğim gibi kazandıran formüller videosunu izlerseniz, önünüze notlarınızı alırsanız ve ne kadar çok soru çözerseniz hangi matematiksel modeli hangi soru tipinde kullanacağınızı net olarak anlarsınız. Elektrik alanda da anlattığım üzere noktasal bir kaynak yükünüz varsa bu kaynak yükün yarattığı elektrik alanı KQ bölü D kare ile buluyorduk. Yani uzaklığın karesiyle ters orantılıydı hatırlarsanız. Örneğin uzaklıklar noktasal kaynak yükten uzaklıklar eşit aralıklarla verilmiş olsun. D, D ve D olarak tanımlayalım. Noktaların isimleri A, B ve C noktaları olsun. A noktasının elektrik alanı E kadarsa KQ bölü D kareden, B'nin elektrik alanı 2D uzaklıkta karesiyle ters orantılı olarak azalacağı için E bölü 4 olarak verilebilir. C noktasının elektrik alanı KQ bölü D kareden E bölü 9 olacaktır. Tekrar ediyorum, noktasal yükler için elektrik alan uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak azalacağı için ABC noktalarının elektrik alanı noktasal yükün yarattığı elektrik alanı A noktası için E kadar tanımlanırsa B noktası için KQ bölü 2D'nin karesinden E bölü 4, C için E bölü 9, eğer 4D uzaklığında bir nokta tanımlansaydı E bölü 16, E bölü 25 diye devam edecekti. Elektriksel alandan bahsediyorum. Geçelim elektriksel potansiyeline. Elektriksel potansiyel KQ bölü D ile bulunduğu için, yani uzaklığın kendisiyle ters orantılı olduğu için A'nın elektriksel potansiyeli V kadarsa B'nin kaynak yük tarafından oluşturulan elektriksel potansiyeli V bölü 2, C'nin de V bölü 3 olacaktır. Elektrik alan uzaklığın karesiyle, elektriksel potansiyel uzaklığın kendisiyle ters orantılı olarak gördüğünüz gibi azaldı noktasal kaynak yükten uzaklaştıkça. Peki düzgün yük dağılımları söz konusuysa, yani sonsuz tane artı yükümüz söz konusuysa ve sonsuz tane eksi yük söz konusuysa elektrik alan artıdan eksiye şekildeki gibi birbirine paralel olacaktır. Elektriksel alan yine artı yüklerden, sonsuz sayıdaki artı yüklerden D kadar uzaklığında şekildeki gibi noktalarda A, B ve C noktalarında tanımlanacak olursa bu sefer uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak azalmayacaktır. Yani elektrik alanlar arasındaki mesafe yükten uzaklaştıkça birbirinden uzaklaşmıyor. Dikkat edin.
Bunun sebebi elektrik alanının uzaklaştıkça kaynak yükten yoğunluğunun azalması. Yani elektrik alan çizgileri arasındaki mesafe gördüğünüz gibi uzaklaşıyor noktasal yük için, ancak sonsuz sayıdaki yüklenme için elektriksel alan çizgileri arasındaki mesafe değişmiyor. O halde elektrik alan A noktası içinde, B noktası içinde, C noktası içinde uzaklığa bağlı olmadan birbirine eşit olacak. Ancak elektriksel potansiyel delta V eşittir E çarpı D'den artı yükten uzaklaştıkça azalacak. Örneğin artı yükün bulunduğu yerdeki potansiyel V olarak tanımlanırsa eksi yükü de sonsuza götürelim, yani 0 volt olarak tanımlayalım. 4 birimde potansiyel sıfıra ulaşacak. O halde her birimde V bölü 4 kadar azalacak. Yani 3V bölü 4 olacak şekildeki çizgideki tamamındaki bütün potansiyeller. 2V bölü 4 yani V bölü 2 kadar olacak. V bölü 4 kadar olacak ve sıfırlanacak. Gördüğünüz gibi eşit aralıklarda potansiyel V bölü 4, V bölü 4, V bölü 4 ve V bölü 4 kadar azalmış oldu. Yani delta V bölü D değeri sabit kalmış oldu. Elektrik alan içeride sabit kalmış oldu. O halde düzgün elektrik alanı olan bir bölgede artı yüklü bir parçacığın, eksi yüklü bir parçacığın, nötronun yani yüksüz bir parçacığın nasıl davranacağını düzgün elektrik alan kazandıran özetlerinde anlatacağız ama burada da bahsetmek gerekirse artı yüklü bir parçacığı şekildeki gibi serbest bırakırsak eksiye ulaşmak isteyeceği için şekildeki gibi elektrik alanla aynı yönde bir kuvvetin etkisi altında kalacaktır. F eşittir Q çarpı E elektriksel kuvveti etkisi altında kalacaktır. Eksi yüklü bir parçacığı bıraktığımızda, serbest bıraktığımızda artı yüklere ulaşmak isteyeceği için elektrik alanla ters yönde bir elektriksel kuvvetin etkisi altında kalacaktır. F eşittir eksi QE diyebilirsiniz yükünün işaretini de kullanırsanız. Paralel levhalarda ve düzgün elektrik alan konusunda ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli. Peki artı yüklü bir parçacığı K noktasından L noktasına götürüyoruz. Elektrik alan etkisindeki bir noktadan diğer noktaya götürüyoruz. Yapılan işi bize sormuş. W eşittir Q çarpı delta V. Örneğin K'dan L'ye götürüyorsak Q çarpı V son eksi V ilk, yani VL eksi VK işlemini yapacağız. Korunumlu kuvvetlerde yani sürtünmenin önemi yoksa sabit hızla götürüyorsak yapılan iş sadece potansiyeldeki değişime gidecektir ve gidilen yola bağlı değildir. Yani bir yolunda da iki yolunda da üç yolunda da aynı işi yapacağız. İsterseniz bunu yazalım, üniversite sınavında çıkabilir. W1 eşittir W2 eşittir W3 diyoruz. Dikkat, yükü düzgün elektrik alan bir bölgede bir noktadan başka bir noktaya götürüyorsak yapılan iş gidilen yola bağlı değildir. Tabii korunumlu kuvvetler söz konusuysa, yani sürtünme kuvveti yoksa. Peki gelelim eş potansiyel yüzey kavramına. Elektrik alana dik çizilen yüzeye eş potansiyel yüzey diyoruz. Bu yüzeydeki bütün noktaların potansiyelleri birbirine eşittir. Örneğin A noktası, D noktası, F noktası, K noktası, L noktası, yani elektrik alana dik çizilen şekildeki yüzeydeki bütün noktaların potansiyelleri birbirine eşittir. Bu noktalar üzerinde bir yükü sabit hızla hareket ettirirseniz Aynı potansiyelde hareket ettireceğiniz için yapılan iş sıfır çıkacaktır. Yine kazandıran sorularında bolca örnek göstereceğiz. O halde elektrik alana dik şekildeki gibi bir yüzey çizildiğinde elektrik alanı içerisinde K'daki yükü L'ye ya da bu yüzey üzerindeki herhangi bir noktaya götürmek aynı işi yapacaktır. Hem nasıl götürdüğümüze bağlı değil L noktasına hem de L noktasının bulunduğu eş potansiyel yüzeydeki hangi noktaya götürdüğümüzün önemi yok. Yapılan bütün işler birbirine eşit olacaktır. M noktası olarak tanımlayabiliriz. N noktası olarak tanımlayabiliriz. Yükü L noktasına, M noktasına ya da N noktasına taşımak için yapılan işler gidilen yoldan bağımsız olmak üzere birbirine eşit olacaktır. Çünkü tamamı aynı potansiyele sahip noktalar olacaktır. Konu oldukça basit. Sadece ne sorduğunu çok iyi anlamanız önemli. Yapılan iş mi soruluyor? Bir yük bir yerden bir yere hareket mi ettiriliyor? Yoksa yükün hareketi söz konusu değil de kaynak yükün yarattığı elektrik alan, elektriksel potansiyel mi soruluyor? Soruları çok iyi okuduğunuzda iddia ediyorum yapamayacağınız hiçbir soru yok. Kazandıran sorularında bütün soru türlerini tarayalım. Konu oldukça basit ancak çok fazla sayıda soru türü barındırmakta. Bütün soru türlerini taradığımız kazandıran sorularında buluşalım.